Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Duru, soyadım Sevim. Malatya'da yaşıyorum. Ama şimdi deprem nedeniyle Giresun'a yurtta kalmaya geldik. Burada arkadaşlarım var.
Biraz şuraya.
Arkadaşlarımla video çekeceğiz. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız.
Biraz daha kendini tanıt. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Nasıl tanıtayım? Evet, Bonus Melih'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Melih.
Bir de Sakine Palancı videolarını da beğenebilirsiniz. Ben gayet de seviyorum kanallarını. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar, ayrıyetten ben videolarını gayet çok seviyorum. Yani izleyebilirsiniz. Sakine Palancı ve Bonus Melih unutmayın. Abone olup beğenebilirsiniz. Gayet de güzel videoları var. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bay bay.